Ben Adıyamanlıyım. elli iki yaşındayım. Doğma büyüme buralıyım. Adıyaman'ımız gerçekten e, turizm açısından çok önemli bir bölgede. Dünyanın sekizinci harikası olan Nemrut Dağımız çok iyi turist çekmekteydi Adıyaman'a.
Neydi o dağın özelliği?
Adıyaman'ın özelliği, daha doğrusu Nemrut Dağı'nın özelliği e, dünyada belki sayılı yerlerde vardır. Çıplak gözle güneşi görebileceğiniz, güneş gözlüğü takmadan görebileceğiniz, güneşin doğuşunu seyredebileceğiniz bir dağımız vardı. Memleketimiz e, misafirperver, insanları kucaklayan, yabancıyı elinde işi varsa bile bir soru sorduğu zaman elindeki işi bırakıp adres gösteren bir memleket. Ee, güzel bir yaşantımız vardı. Yeni yeni toparlanmaya başlamıştı. altı Şubat sabahı memleket ne yazık ki Adıyaman'ımız Acıyaman oldu. Çok kayıplarımız var. Çok sakat kalanımız var. Eli kopan, ayağı kopan, efendime söyleyeyim yavrusunu kaybeden, annesini babasını kaybeden. Acımız çok büyük. Bu acımızla beraber sağ olsun devletimiz çok yardımcı oldu bize. Şu anki durumu soracak olursanız sağ olsun devletimiz yine üstüne düşeni yaptı. Şu an bizim iş yerlerimiz yıkılmasına rağmen acilen iş yerleri yapıldı. Gerek prefabrik yapılarda şu an hizmet vermekteyiz.
İnsanlarımızı konteynere yerleştirdiler. Ama ne yazık ki her şeyi
Birçok birçok avukatlık bürosu bile konteyner.
hepsi konteynerde. Ee, şu an çok acil toparlanması gereken bir ildeyiz. Neden? İş yerlerimiz yıkılmış. Emlak konut bir şekilde çalışmalara başladı. Bu çalışmalarla beraber de dükkanlarımız bir an evvel yapılıp faaliyete geçerse e, biz daha çabuk hizmet vereceğiz. Memleketimizi terk etmedik. Gittim dört ay dışarıda kaldım ama hani derler ya, doğduğun yer değil doyduğun yer önemli. Vallahi değil. Doğduğun yer çok önemli. Çünkü çevremiz burada, işimiz burada.
Geri geldiniz yani.
Tabii memleketi terk etme şansımız yok. Şu, yani e, geri gelen oldu.
Geri gelişler oldu mu peki sizin bildiğiniz?
Yüzde elli gidenin yüzde yirmi beşi geri döndü.
Evet.
Geri döndü. Çünkü niye? Hani dışarıda e, nasıl diyeyim? Burada bulduğu huzuru dışarıda bulamadı. Sonuç itibariyle geldi, burada konteynerde de kalsa geri memleketine dönmek zorunda kaldı.
Evet. Konteyner konut demişken e, yeni Adıyaman hemen arkamızdaki neredeyse dağın tepesinde bulutların üzerinde bir yeni şehir inşa ediliyor.
Çok hummalı bir çalışma var ki inşallah sekiz Şubat'ta Cumhurbaşkanımız gelecek. Burada da e, bazı konutları teslim edecekler diye duyduk. E, inşallah çok çabuk o konutların bitip insanlara teslim edilmesi konusunda acil yardımlarını bekliyoruz. Lafımı söylerken önce devlete dedim ki Allah razı olsun, devlet elinden geleni yaptı. Ama biz e, vatandaş olarak, Müslüman olarak şunu yapmamız lazım. Önce bize düşen bir şey varsa onu almak lazım. Onun dışında fazlasını almak dinimizde de haramdır, İslamiyet'te de haramdır. Ama ne yazık ki şu memlekette evi sağlam olup kiraya verip halen gidip konteynerde yaşayan insanlar var. Bunun sebebi elektrik bedava, yemek bedava, destek var, para desteği var deyip evini kiraya verip konteynerde yaşayan insanlar var. Ben bu insanları kınıyorum.
Konteyner bulamadıkları için mi insanlar e, yıkık evlerde, hasarlı evlerde oturuyorlar?
Şimdi şöyle, e, insanoğlu, biz insanlar balık ruhluyuz. Çok çabuk unutuyoruz. Az hasarlı binalarımız tamir edildi, insanlarımız konutlarına geçti ama orta hasarlı olup, çok hasarlı olup orta hasara çevrilen binalarda halen yaşayan insanlarımız var. Yani bundan ders çıkarmamız lazım. altı Şubat'ta sağlam olan evler yıkıldı, yeni yapılar yıkıldı. Siz deprem geçirmiş bir az hasarlı, orta hasarlı bir evde gidip oturma şansınız yok. Yani bunu kendilerinin de canlarına kıymaları bir nebze budur yani, başka bir şey değil.
Ee, biz altı Şubat'ı gördük fakat yani Rabbim hiçbir ile bunu yaşatmasın. on bir il. Hepsinin başı sağ olsun. Ee, yapacağımız açıkçası duadan başka elimizden bir şey gelmez.
Ee, üzüldüğüm nokta da şuydu. Ee, Sayın devlet yetkililerden şunu istiyoruz. Bir an önce şu çarşı merkezindeki yıkılmayan binaların yıkılması, insanlar çarşıya gitmekte korkuyorlar. Ee, bazı yerler yıkıldı. Acil yıkılması gerekenler yıkıldı, doğrudur. Ama ağır hasarlı binaları gördüğümüz zaman ister istemez o psikolojinin içerisinde. Ee, mesela eşim çarşıya çıkmayı istemiyor, görmek istemiyor. Çünkü e, orada hala enkaz halinde binalar var. Bunların yıkılması gerekiyor. E, memleketimiz için bir an önce kaldırılmasını istiyoruz. Bir an önce sil baştan bir Adıyaman'ın harekete geçmesini, e, daha nasıl Adıyaman'a faydalı olurum diye bilim insanları olsun, gerek e, siyasiler olsun, gerek Adıyaman'a gönül vermiş vatandaşlarımız olsun. Bir an önce biz Adıyaman'ın kalkınmasını istiyoruz.